yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. İşgale terk edilmiş bir milletin bağrında istiklal meşalesinin yeniden yakıldığı gündü. Kurtuluş mücadelesine can suyunun verildiği gün. Ama biraz daha derinden bakınca fotoğraf karesine görürsünüz telaşı. Esasında Ankara'daki hararetli koşuşturmacanın hemen sonrasıydı. Çok değil, daha birkaç gün önce kadınlar, çocuklar, aksakallı ihtiyarlar kucaklarında kiremit taşıyorlardı şu dualarla açılan binaya.
Türk milleti çalışkandır.
Evlerinin çatılarından söktükleri kiremitleri milletin iradesini inşa etmek için taşıyorlardı. O yüzden birbirini tutmazdı meclis çatısındaki kiremitlerin renkleri. Sıralar Ankara Öğretmen Mektebi'ndendi. Halılar evlerden. Salonu bir kahvehaneden getirilmiş petrol lambası aydınlatıyordu. Yürekleri ise istiklal heyecanı. Sonra büyük bir inançla ilk zabıtlar kayda geçti. Bakkal defterinden bozma, zabıt defterinde. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye. Sırf ülkenin evlatları fikri hür, vicdanı hür yaşasınlar diye.